Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Yargı dizisi videosuyla sizlerin karşısındayız. Sizler için Yargı dizisinin yeni bölümünden yepyeni fotoğrafları sizler için paylaşıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Heyecan dolu Yargı dizisinin yeni bölümü izleyenleri karşısına çıkacak. Bakalım yeni bölümlerde bizleri daha hangi sahneler bekleyecek? Şimdi gelen yepyeni fotoğraflar sizler için. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.